Evet, bu videomuzda e, router'ımız e, yönlendirici üzerindeki işletim sisteminin yani I O S'un nasıl yedekleneceğini ve daha sonra tekrar nasıl yedekleneceğini ve aynı zamanda e, konfigürasyon yapılandırma dosyalarının nasıl yedekleneceğini göreceğiz. Evet, şu bilgisayarımızdan telnet yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diyerek yönlendiricimize bağlanalım. Evet, her zamanki meşhur parolamız Cisco. Enable dedik. Yine Cisco. Evet, kullandığımız komut şu: copy. Soru işaretiyle görebiliriz neler yazmamız gerektiğini. Evet, copy flash, copy F T P, copy running config, startup config. Öncelikle e, flash kartımızdaki e, flash kart üzerindeki kayıtlı I O S'u T F T P server'a yedekleyelim. T F T P server olarak şuradaki server'ı kullanıyoruz. bir yüz I P adresine sahip. Şurada bakın konfigürasyon sekmesinde görüyorsunuz. H T T P yani web server olarak, D H C P server olarak, T F T P server olarak, D N S server olarak e, farklı yapılandırmalar var. Tabii bize D H C P server, e, pardon T F T P server kısmı kullanılacak. E, bize bu lazım. Şu an bu görüyorsunuz. Bakın e, serverda herhangi bir dosya yok. Biraz sonra kaydettiğimizde, e, işletim sistemi yedek aldığımızda göreceksiniz. Tabi bunu yapan yazılımlar var. T F T P server diye Google'da aratırsanız e, bunu kullanabileceğiniz birçok T F T P server yazılımı görebilirsiniz. Evet, şimdi copy dedik. T F, e, copy e, flash. Evet, yine soru işaretini görebiliriz. Nereye? T F T P server'a, yani flash karttaki I O S'u T F T P server'a kaydedelim. Evet. Şimdi bakın burada bize ne sordu? Kaynak dosyanın adını. Kaynak dosyanın adını uzantısıyla beraber tam anlamıyla yazmamız lazım. Ve bunu nasıl yapabiliriz? Buradan çıkalım. Şöyle. Neydi komutumuz? Show versiyon. Show versiyon yazdığımızda, evet bakın şurada şu gördüğümüz bizim I O S'umuzun, tabi konumuz bu değil. Yani işte bin sekiz yüz kırk bir ne demek? Şu şu an güvenlik e, özellikleri yüklü bir işletim sistemi.
Tekrar aynı komutu çalıştıralım. Copy flash T F T P. Şimdi kaynak dosyasını kopyaladığımız için yapıştır dedik. Evet, adres veya e, host ismi. Adres neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz. Evet, hedef dosyanın ismi de bu mu olsun diyor. Biz de tamam olsun diyelim. Evet, tekrar göstereyim bakın. T F T P server da herhangi bir dosya kayıtlı değil. Evet, hedef dosyanın adı da bu olsun. Evet, yazılıyor ve yazma işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi kaydetti. Şimdi T F T P server'a gelelim. Bakın şurada gördüğünüz gibi ne yaptık? İşletim sistemimizin I O S'un yedeğini aldık. Herhangi bir problem yaşadığımızda tekrar geri yükleyebiliriz. Şimdi neyin yedeğini alalım? Konfigürasyon dosyalarımızın copy. Evet, startup config T F T P. Başlangıç yapılandırma dosyası veya running config deyip çalışan yapılandırma dosyasını zaten mutlaka yedeklememiz lazım. Neden? Herhangi bir şekilde yapılan dosyanın başına bir iş gelirse veya aynı seri bir router aldık, yönlendiricimiz arızalandı. Tekrar baştan konfigürasyon yapmaya gerek kalmadan ne yapabiliriz? Yapılandırma dosyalarını yükleyebiliriz. Evet, yine yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yazıyoruz. Evet, hedef dosya ismi aynı. Evet. Şuradan tekrar bakalım. T F T P'ye bakın. Konfigürasyon dosyamız yedeklendi. Verdiğimiz hostname'sine göre. Aynı şekilde neyi yedeklemiştik? Startup config'i. Running çalışan yapılandırma dosyamızı da yedekleyebiliriz. Evet. Yine adresimiz aynı. Evet. Hedef dosya ve yedeklendi. Tekrar görebiliriz. Tabii aynı isimde olduğu için aynı isim üstüne kaydetti. Ne yapmamız lazım? İsmini değiştirmemiz lazımdı. Evet, geri yüklemek ise tam tersi. Yani eğer işletim sistemine I O S'u yükleyeceksek bu sefer ne yapıyoruz? T F T P'den kopyala nereye? Flash kart üzerine. Adresi yazıyoruz tekrar. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz T F T P server'ın I P adresini. Evet, kaynak dosyası, tabii kaynak dosyasını az önce gördüğünüz gibi noktası virgülüne kadar yazmamız lazım kaynak dosya adını. Hedef dosya adını da verebiliriz veya aynısı olabilir. Evet.
Üzerine yazalım mı? Yazalım. Tabi bu arada, bu arada flash'ı silebilir. Yer açmak için eğer yer yoksa. Evet. Tekrar dedik ve ne yaptık? I O S'u tekrar geri yükledik. Aynı şekilde copy T F T P, T F T P server'dan running config çalışan yapılandırma dosyasını geri yükle. Evet, T F T P server'ın I P adresini yazdık. Kaynak dosyanın adı neydi? Evet, şöyle adam gibi bir isim verseydik bulurdu tabi. Evet, Cisco adam gibi isim vermişiz zaten. Cisco T R demişiz. Yani hostname'den tabi bunu aldı. Cisco T R tire conf. Evet. L F dosyanın ismi de aynı olsun. Tabi L F dosyayı yanlış yazdığımız için conf değil. Değil mi? Conf sondaki i'yi unuttuk. Tekrar aynı komutu çalıştıralım. I P adresine girelim. Evet, neydi? Cisco T R. Evet, bakın bu da kopyalandı geri. Ve bu şekilde işletim sistemini ve yapılandırma dosyalarını yedekledik ve geri yükledik.